Ülkemizde burun ameliyatları oldukça fazla yapılıyor. Dolayısıyla e, hasta memnuniyeti açısından bir takım düzeltmeler gerekli olabilmekte. E, biz bütün bu düzeltme işlemlerine sekonder rinoplasti ya da ikincil düzeltmeler diyoruz. E, bu düzeltme işlemi çok küçücük bir e, çökmeden ya da dengesizlikten olabileceği gibi hastanın kişisel tercihlerinden de kaynaklanabiliyor. Genel istatistiklere baktığımız zaman ikincil ameliyatlara ihtiyaç yüzde on on iki arasında değişmekte. Burada önemli olan hastayla doktor arasındaki güvenin tesis edilmesi gerekiyor. E, sekonder düzeltme ameliyatları başlı başına bir kategori. E, yani bir doktor ilk ameliyatı gayet düzgün yapabilir ama sekonder ameliyatlarda belki o kadar tecrübesi yoktur. Doktor seçiminde buna özen göstermekte fayda var.